Selam. Galiba saçımı kazıyacağım. Ama e, çok değil. Bilmiyorum. Belki çok. Karar vermedim.
The number you have dialed has been changed.
Şimdi evden çıkacağım ama dışarıdayken kapıya falan dokunmamak için eldiven ve maske takacağım. O yüzden kapıya dokunmamak için maske takıyorum. Ee, ondan sonra eldivenleri falan çöpe atacağım. Ama eğer eldiven takılıyken kamerayı ellersem eldiveni takmamın da hiçbir anlamı olmayacak. Kendimi korumamın da, o yüzden dışarıdayken çekmeyeceğim. Umarım anlatabilmişimdir derdimi. Geri dönüp bakıp hani oha biz ne, ne yaşadık az önce falan gibi bir an yaşarız umarım. Burada neden kamu spotu veriyorum? Lan Duru sus artık. Kendimi ifade edemiyorum şu an. Ee, dedeme yemek ve ekmek götüreceğim çünkü onlara çıkmak yasak. Şu an ben daha karar vermedim tam olarak ne olacağını. Yani tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum ama saçıma bir şeyler yapacağım. Öyle karar verdim. Çünkü çok uzun süredir saçımı boyamıyorum ve bir değişikliğe ihtiyacım var. Yani benim saçım maviydi önceden. Çok maviydi. Uzun süre mavi kullandım. Çok uzun. Sonra bir anda kestim falan. Saçımla ilgili ani kararlar verebilen bir insanım. Kendime edit yapmak için zorluk oluşturuyorum ve muhtemelen bunu koyacağım. Çünkü <sighs> kendimi rezil etmeyi seviyorum. Buraya çevirdiğim zaman kamerayı ışık düzgün oluyor. Ama arka plan çirkin oluyor. Buraya yapınca arka plan güzel, ışık çirkin oluyor. İstemiyorum ve ben de artık bu konu hakkında daha fazla düşünmek istemediğime karar verdim. Sivilcelerim, merhaba. Merhaba de.
Merhaba.
Baba senden korkuyorlar.
Daha çok korksunlar.
Ya şey yapma. <laughs> Evet. Şimdi ben kamerayı ne zaman düzgün tutacağım?
İyi.
Şimdi internetten modellere baktık. Çünkü daha önce karar vermemiştim. Yani şimdi ne kadar kötü olabilir ki?
Hı.
Bak.
Bence güzel.
Bence de güzel. Kayıyor mu?
Ya.
Yok. Bunu çıkarıyorum. Aynı boyda oldum. <laughs> Çok güzel. Şu an inanılmaz rahatladım.
Bunu böyle çıkarıp...
Güzel mi? Evet de.
Oo süper. Oğlan çocuğu yok diye şey yapmayalım.
Ben çocuğun olmadı diye üzmedim seni değil mi?
<laughs>
O kadar gerginim ki konuşmuyorum, farkında mısın? Bugün ilk defa sustum. Hey, güzel olmuş. Beğendim. Tebrik ederim sizi. Güzel bir iş çıkardık. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. O kalküllerimi düzeltmem gerekiyor sanırım ama şey yaparım. Yarın sabah kalkınca, çünkü şu an gerçekten uğraşamam. Yarın sabah kalkınca, ama o zaman video bitirmiş olurum editini. Uğraşmam onunla. Hiç uğraşmam. Tamam. Kalküllerimle sonucu nasıl olduğunu merak ediyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. <laughs> Onu da o kadar da merak etmeyin yani. Tamam. Ben çok sevdim. Ya zaten kullanmak istemediğim zaman saçımı açmam yeterli olacak, o yüzden Instagram'dan abone, abone, Instagram'dan abone olabilirsiniz bana. Ne deniyordu ona? Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya yazarım bir yere, bilmiyorum. Hiçbir zaman söylediğim yere yazmıyorum. Görüşürüz.